Hayatım bir rutinden ibaretti. Sabah kahvaltı, biraz ev işleri, ardından televizyon karşısında saatlerce oturmak. Bazen kitap okurdum, bazen sadece camdan dışarıyı izlerdim. Boşanmış bir kadın olarak tek başıma yaşamaya alışmıştım. Ailemden ve bir iki kiracıdan gelen paralar hayatımı idame ettirmeye yetiyordu. Ancak zaman geçtikçe içimde bir boşluk oluşuyordu. Bir ses, bir nefes eksikti. Bir sabah pencereden dışarı bakarken apartmanın bahçesinde taşınma telaşını fark ettim. Yeni bir komşu gelmişti. Uzaktan baktığımda eşya taşıyan uzun boylu, kaslı bir adam dikkatimi çekti. Gömleği terden sırtına yapışmış, güneş ışığı tenini parlatıyordu. Yanında koşuşturan üç çocuk ve bir kadın vardı. Evli olduğunu hemen anlamıştım. Yine de o an gözlerimi ondan alamadım. Taşınma bittikten sonra apartmanda onunla birkaç kez karşılaştım. İsminin Tolga olduğunu öğrendim. Tolga hep güler yüzle selam verirdi. Çok samimi ve içtendi. Sıcak tavırlarıyla dikkatleri üzerine çekiyordu. Diğer komşulardan farklı olarak beni fark ettiği her halinden belliydi. Bir gün marketten dönerken poşetleri elimde taşırken beni gördü. "Meltem Hanım, izin verin yardım edeyim" dedi. O kaslı kollarıyla poşetleri aldı ve merdivenleri benimle birlikte çıktı. "Rahatsız etmeyeyim" dedim ama o gülümseyerek "Komşuyuz, birbirimize yardım etmeyeceğiz de ne yapacağız?" diye yanıt verdi. Eve vardığımızda teşekkür ettim ve poşetleri alıp içeri girdim. Ama o gün kalbimde bir kıpırtı hissettim. Tolga'nın sıcak ve rahat tavırları beni etkiliyordu. İlk başta kendime kızdım. "Meltem, o evli bir adam, yapma böyle" dedim. Ancak düşüncelerim beni rahat bırakmadı. Gözlerim sürekli pencereden dışarı bakar oldu. Belki bahçede onu görebilirim diye. Bir sabah kapım çaldı. Açtığımda karşımda Tolga vardı. Elinde bir matkap vardı. "Merhaba Meltem Hanım. Yan komşudan ödünç almıştım. Benim işim bitti de belki sizin de işinize yarar, tamir edilecek bir şeyiniz vardır diye düşündüm. Kullanmayı bilmiyorsanız gösterebilirim" dedi. Bir şey demeden onu içeri davet ettim. Evin içinde bozuk olan birkaç dolabın kapağını gösterdim. O da hemen işe koyuldu. Çalışırken kasları hareket ediyor, arada bir göz ucuyla bana bakıyordu. Her bakışı beni içine çekiyor gibiydi. Kendimi toparlamaya çalıştım ama hareketlerindeki çekicilikten kaçamıyordum. Dolap işini bitirdikten sonra oturması için bir kahve teklif ettim. Başta tereddüt etti ama kabul etti. Kahve yaparken içimden "Ne yapıyorsun Meltem? Nereye varacak bu?" diye geçiriyordum. Ama o kahve anı aramızdaki sınırların ilk kez silikleştiği andı. Sohbet ettik, gülüştük ve o anlarda Tolga'nın evliliğinden bahsederek mutsuz olduğunu ima ettiğini fark ettim. "Hayat zor, değil mi?
İnsan bazen başka bir şey arıyor dediğinde bir şeylerin değiştiğini hissettim. Gözleri gözlerime kilitlendi. O an kaçamadım. Sanki her şey durmuş gibiydi. Ona bakarken kalbim hızla çarpmaya başladı. Tolga bir şey olursa diyerek numarasını verdi. Çok düşünceli biriydi. Kendime bu yanlış Meltem, buradan bir adım daha atma dedim. Ama o bakışlardan, o samimiyetten kaçmak imkansızdı. Tolga giderken arkasından kapıyı kapattım ve aynada kendime baktım. Hislerimi inkar etmeye çalışsam da her şey çok açıktı. Tolga hayatımın o sessizliğine adeta bir fırtına gibi girmişti. Tolga'nın varlığı hayatıma dokundukça içimdeki karmaşa büyüyordu. Ne zaman bahçeye çıksam ya da apartman koridorlarında dolaşsam onu görmeyi umuyordum. Gördüğümde ise kalbim hızla çarpıyor, dilim tutuluyordu. Ancak bu heyecan yerini huzursuz bir sorgulamaya bırakıyordu. Ne yapıyorum ben? O evli, çocukları var, bu yanlış. Ama her seferinde bu düşünceler gölgede kalıyordu. Çünkü Tolga sıcaklığı ve rahat tavırlarıyla beni kendine çekiyordu. Bir gün evdeki lambalardan biri bozuldu. İhtiyacım olmadığı halde bahaneyle onu çağırmayı düşündüm. Kendime engel olmaya çalıştım ama o bahane beynimde dönüp durdu. Sonunda telefonumu elime aldım ve numarasını bulup aradım. Tolga Bey, rahatsız ediyorum ama koridordaki lamba bozuldu. Sizi çağırmak doğru olur mu bilemedim, dedim. O ise tereddüt etmeden, "Tabii Meltem Hanım, hemen gelirim" dedi. Tolga kapıya geldiğinde üzerindeki tişört hafif terlemişti. Bu onu daha da etkileyici gösteriyordu. İçeriye adım attığında kendimi nasıl hissettiğimi tarif etmem zor. Tedirginlik, heyecan, suçluluk hepsi bir aradaydı. Lambayı tamir etmeye başladığında sessizce izliyordum. Hareketleri, ellerinin becerikliliği, arada bir bana dönüp gülümsemesi, içimdeki duvarlar hızla yıkılıyordu. Tamir işini bitirdikten sonra oturması için ısrar ettim. Yine bir kahve yaptım. Bu sefer sohbetimiz daha samimiydi. Tolga'nın gözleri sık sık benimkilerle buluşuyordu. Konu bir anda onun evliliğine geldi. "Biliyor musunuz Meltem Hanım," dedi iç çekerek, "İnsan bazen bir şeylerden kaçmak ister. Bir nefes, bir değişiklik arar. Siz de böyle hissettiğiniz oluyor mu?" Ne diyeceğimi bilemedim. Gözlerimi kaçırdım ama içimde bir kıvılcım çaktı. Sonra o an geldi.
Gözlerimiz bir kez daha buluştu. Bu sefer kaçamadım. Sessizlik ağırlaştı. Zaman durmuş gibiydi. Tolga hafifçe bana doğru eğildi. Sanki kalbimin sesi bütün odayı dolduruyordu. O an aramızdaki mesafe tamamen ortadan kalktı. Kendimi onun sıcak bakışlarının içinde buldum. Tolga gitgide yaklaştı. Aramızda mesafe kalmamıştı. Ateş basmıştı. Bir anda ellerim titremeye başladı. Bu yanlış, bunu yapmamalıyız demek istedim ama kelimeler boğazıma düğümlendi. Tolga hafifçe yanağımı okşadı ve bana doğru yaklaştı. O an her şey sanki bir rüyadaydı. İçimdeki çatışma, suçluluk duygusu, heyecan ve arzu birbirine karıştı. Tolga bana yaklaştığında bir an geri çekileceğimi düşündüm. Ama olmadı. Tolga dudaklarımdan öpüp beni sarmaladığında ona karşılık vermeye başladım. Boşandığımdan beri hayatıma ve yatağıma giren tek erkek oydu. Tolga kaslı kollarıyla beni sarıp sarmalayarak kucakladı. Yatak odasında yatağa girdiğimizde ikimiz de vahşi hayvanlar gibiydik. Çok uzun zamandır tatmadığım duyguları tadıyordum. Tolga güçlü kollarıyla beni şekilden şekile sokuyor, kucaklayıp oturtabiliyordu. O anlarda kaç defa kendimden geçtim bilmiyorum. Kendimi başka bir dünyada hissettim. Kendi yalnızlığımı, eksikliğimi unutmuş gibiydim. Tolga'nın dokunuşları boşluğumu dolduruyormuş gibi hissettim. Ama o anların geçici olduğunu, bir bedeli olacağını içten içe biliyordum. Tolga işi bittikten sonra birkaç defa daha aynı performansı sergiledi. Resmen beni eritmişti. Eski kocamla hafta ikiyi görürsem şükrediyordum. Bunda tek seferde üç defa görmüştüm. Tolga toparlanıp teşekkür edip görüşürüz diyerek gitti. Tolga evden ayrıldığında içimde bir karmaşa bıraktı. Aynada kendime baktım ve "Meltem, ne yapıyorsun?" dedim. Ama içimdeki sesler susmuyordu. Bu sana da ona da zarar verecek diyordu bir yanım. Diğer yanım ise bu yakınlaşmanın verdiği heyecanı inkar edemiyordu. Tolga'yla yaşadığım o anlardan sonra hayatımın eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Ama bunun nereye varacağını bilemez haldeydim. O günden sonra Tolga'yla karşılaşmalarımız daha sık ve daha anlamlı hale gelmeye başladı. Tolga ile olan yakınlığımız kısa sürede hayatımın merkezine oturdu. Artık her şey onunla ilgiliydi. Günlerimi onu düşünerek geçiriyordum. Onun sesini duymak, yüzünü görmek için bahaneler arıyordum. Tolga da bana uzak durmuyordu. Hatta çoğu zaman o da bana yaklaşmak için adımlar atıyordu.
Bir gün evde otururken kapım çaldı. Kapıyı açtığımda karşımda Tolga vardı. Üzerinde her zamanki gibi basit ama ona çok yakışan bir tişört vardı. Hafif bir gülümsemeyle elindeki plastik bir poşeti uzattı. "Meltem, bugün pazara gittim. Taze sebzeler almıştım. Sana da getireyim dedim. Yalnız yaşamana rağmen çok düzenlisin. Bu da sana yakışır" dedi. Onun bu düşünceli halleri, ilgisi beni her geçen gün daha da içine çekiyordu. İçeri buyur ettim. Sohbet koyulaştı. Kahveler içildi. Tolga, evlilik hayatının ağırlığından, bir şeyleri değiştirme arzusundan bahsediyordu. Bu konuşmalar hem suçluluk duygumu körüklüyor hem de garip bir şekilde hoşuma gidiyordu. Sanırım karısından ayrılıp benimle evlenmeyi düşünüyordu. Onunla sürekli birlikte olmamıza rağmen aramızda mesafe var gibiydi. Tolga elbiselerini çıkarınca bambaşka biri oluyordu. Beni öyle yerlere çıkarıyordu ki hiç gitmesin istiyordum. Bir süre sonra Tolga daha fazla vakit geçirir oldu benimle. Artık sık sık geliyordu. Sohbetlerimiz, dokunuşlarımız, paylaştığımız anlar derinleşiyordu. Ama o derinlik aramızda görünmez bir çukur da açıyordu. İçimde hep bir huzursuzluk vardı. Bu kadar yaklaşmamız doğru muydu? O evliydi. Üç çocuğu vardı. Bu düşünceyi her seferinde bastırmaya çalışsam da Tolga'nın varlığı bunu zorlaştırıyordu. Bir gün otururken Tolga biraz tedirgin bir tavırla konuşmaya başladı. "Meltem, senden bir şey isteyeceğim ama beni yanlış anlama. Bir süredir maddi sıkıntı yaşıyorum. Bana biraz yardım edebilir misin? Elimden geldiğinde geri öderim" dedi. O anda irkildim. Benden para istemesi garip değil mi diye düşündüm. Ama ona karşı hissettiğim duygular ve yakınlık mantıklı düşünmemi engelledi. "Tabii Tolga, ne kadar ihtiyacın var?" diye sordum. O, bunun geçici bir durum olduğunu söyledi. İlk başta ufak bir miktar verdim. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Zamanla Tolga sık sık para istemeye başladı. Her seferinde sıkıntılarının geçici olduğunu ve borcunu mutlaka ödeyeceğini söylüyordu. Ben de ona inanıyordum. Çünkü ona güvenmek, ona inanmak istiyordum. Ama farkında olmadan verdiğim paralar büyüdü. Neredeyse bir ev parası kadar oldu. Bir gün kapım çalmayı bıraktı. Tolga'yı aradığımda telefonlarıma cevap vermiyordu. Apartmanda onu göremez oldum. Kalbimde bir sıkıntı büyüyordu. En sonunda apartmandaki bir komşudan duyduğum şeyle sarsıldım.
Tolga ailesiyle birlikte taşınmıştı. Evimde yalnız otururken geriye dönüp düşündüm. Beni çektiği o masum görünen sıcaklık aslında beni kullanmak için ördüğü bir ağmış. Bana verdiği sözler, paylaştığı anlar, her şey birer yalandı. Hayatımın merkezine koyduğum adam beni parçalayıp gitmişti. Onunla yaşadığım heyecan dolu anların yerini derin bir pişmanlık almıştı. O günden sonra kimseye güvenemedim. Kalbimi kapattım. Kimseyle yakınlaşmamaya yemin ettim. Her an, her düşünce Tolga'nın yüzünü ve bana yaptıklarını hatırlatıyordu. Kendi yalnızlığıma sığındım. Kendi içime kapandım. Bazen o yaşadıklarımın gerçek olup olmadığını sorguluyordum. Ama bankadaki eksilmiş param ve kalbimdeki yara bana her şeyi yeniden hatırlatıyordu. Tolga'nın ardından içimde kalan tek şey derin bir pişmanlık ve insanlara duyduğum güvenin tamamen yok olmasıydı. Şimdi her sabah aynaya baktığımda "Meltem, nasıl bu kadar kör oldun?" diye soruyorum ama hiçbir cevap bulamıyorum.